Selam arkadaşlar, ben Hakan. İlköğretim Matematik Öğretmenliği dördüncü sınıf öğrencisiyim ve K P S S'ye hazırlanıyorum. Bu serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Şu anda bir vize haftasındayım ve bu vize haftasında neler yaptım onu anlatacağım. Normalde vize haftasına girerken çekmeyi düşünüyordum ama nasip olmadı. Yani biraz zaman geçti. Şu anda da sonlarına doğruyum. Şu anda cuma günü bu videoyu çektiğim gün. Bir tane sınavdan çıkıp geldim. Sınavım güzel geçti. Bir de pazar günü var, sonra bitiyor. Bu sınav süresi boyunca, vize haftası boyunca K P S S çalışamadım. Yani çalışamadım. İşte sınavlara baktım biraz. Boş vaktim de çok oldu ama çalışamadım. Yani bilmiyorum. Bir vizeler varken çalışasım gelmedi.
Usta ne oldu bana usta?
O yüzden e, biraz moralim bozuk. Dediğim gibi olumsuz durumlarda paylaşacağım demiştim. Bu videoda onlardan biri oldu. Keşke olmasaydı ama ders çalışamadım. Şu anda dört beş günüm K P S S açısından boş geçti. Evet, boş geçtiği için tabii anlatacak çok fazla da bir şeyim yok. Video kısa sürecek. Umarım diğer olumlu videolarda uzun uzun sohbet ederiz. Ee, neler neler planladığımı sizlere aktarırım. Yeni bir ders planı var aklımda. Çalışma planı. Ee, yarın uygulayabilirsem onun da videosunu çekip üçüncü bölüm olarak atacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın.